Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Kampımızın son günü olan 22. gündeyiz ve son ünitemiz olan Kimya Her Yerde ünitesine bu dersle birlikte başlıyoruz. Ya hocam hem son gün diyorsun, hala yeni ünite diyorsun. Bu ne turşu, ne perheis, ne lahana, ne turp, ne portakal, ne mandalina. <laughs> Devam ettiriyorum. Deyimin tamamı aklıma gelmediğinden dolayı ben de salladım gitti. Evet, kısa bir ünite. Bir günde bir ünite bitireceğiz bu yüzden. Toplamda 4 video sürecek ki bunun 3'ü konu anlatım, biri ise soru çözümü olacak. Yaşasın hocam. Bir net hemen cebe atıyoruz o zaman yarım saat 45 dakika çalışmayla. Hayır, o kadar da kolay değil. Çünkü geçtiğimiz 2 yılda buradan hiç soru gelmedi. Bundan sonraki yıllarda ise gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Önemsiz bir konu mu o zaman? Bunu mu demeye çalışıyorsun? Hoca çalışmadan direkt AYT'ye mi geçelim? Onu da demiyorum. Sadece diğer konular çok önemliydi. Hep oradan sordular. Buraya soru sormak için sıra gelmedi diyorum. Zaten 45 dakikada 1 saatte halledeceğim bir yer. Bu yüzden burayı da bitirmeden diğer kısımlara geçme. En azından TYT kimyayı tam bitirdim dersin. Hiçbir şey olmazsa bu duyguyu sana yaşatır. Tamam mı? Bu duyguyu da yaşamak için hadi gel şu dersimize yavaştan bir başlayalım. Kimya her yerde 9. ve son ünitemiz. Büyük bir başlık atmanı rica ediyorum. Yaygın günlük hayat kimyasalları. Alt başlığı A. Temizlik maddeleri. Bildiğimiz temizlik maddeleri mi? Aynen öyle. Aslında buraya gelmeden önce parça parça burada anlatacağım konuları ben sana verdim. Burada ise bir toparlama yapacağız. Zaten çoğu gündelik hayatta senin de kullandığın malzemeler. Bu yüzden çok zorlanacağını düşünmüyorum. Şimdi temizlik maddelerini 3 kategoride inceleyeceğiz. Genel temizlik maddeleri, kişisel temizlik maddeleri ve hijyen amaçlı temizlik maddeleri. Bunların hepsini çoğaltabilirsin ama genel adlarıyla bilmen gereken genel temizlik maddeleri dediğimde sabunun özelliklerini bilmen lazım, deterjanı bilmen gerekiyor. Kişisel temizlik dediğimizde diş macunu ve şampuanı mutlaka bilmen lazım. Hijyen amaçlı dediğimizde ise çamaşır suyu ve kireç kaymağı bizim karşımıza çıkacak. Şimdi detaylı bilmen lazım dedik. Ne kadar detay? Şöyle detay. Bir başlık at, bir sabun. Sabunun sana detayını vereyim be. Sabunun tarihi çok eskiye dayanıyor ki Sümer yazıtlarında dahi sabun ifadesi geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde geçiyor Sümer yazıtlarında. Odun küllerinin kaynatıldığı suya yağ eklenerek yavaşça çözündüğünde sabun olarak kullanılan madde meydana gelir diyor. Yani bu kadar eski aslında sabun. Sabun dediğimiz şey üretimi aslında zor bir şey değil. Yağ asitlerin sodyum ya da potasyum tuzları oluyor. Yağ asidi ki organik kimyada göreceksin. Şunlar yağ asiti, tamam mı? Bizim sud kostik ya da potas kostik dediğimiz NaOH ve KOH'la bir araya geldiğinde bu yağ asitleri sabunu oluşturuyor. Hocam eski çağlarda bunu mu yapmışlar? Ya eski çağlarda bunu yapmak çok zor değildi. Çünkü avcılık meşhurdu. Avcılıkta da biliyorsun hayvanların kuyruk yağı var. Kuyruk yağını küle bastığında külde de bazik maddeler içeren, işte içerisinde sodyum, potasyum bulunan maddeler var. Küle bastığında sabunu elde ediyorlarmış. Yani sabun elde etmek bu kadar atla deve bir şey değil. Tamam mı? Kolay bir kısım. Şu kısım yağ asiti kısmıymış. Burası ise bizim bazdan gelen sodyum ya da potasyum elementimizmiş. Şimdi şunu açacak olursan bu şöyle açılıyor. CH3, CH2, CH2, CH2 nokta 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 CO O, N şeklinde gidiyor. Tamam mı? Bak buraya kadar hep CH2'li yapı var. Hatırlarsan 3. ünitede şunu demiştim ben sana. CH'da olan yapı apolar kısımdır. He, şurası o zaman apolar kısım olacak. Apolar. Şurada ise yapısında 3 tür element var. Karbon, oksijen ve sodyum. Polar kısım mı olacak? Çok güzel. Burası da polar kısım. Peki su nasıl bir madde? Su da polar bir madde. Hocam nereden suya bağladın? Şuradan suya bağladım. Bu sabunu biz suyla kullanıyoruz. İşte sabun suda çözünür mü çözünmez mi sorusu geldiğinde sabunun polar olan kısmı şurası suda çözünür. Apolar olan kısım suda çözünmez. Suda çözünen suyu seviyor anlamına gelir. Latince'de suyu sevme ifadesi hidrofil olarak adlandırılır. Hidrofil neymiş? Suyu seven demekmiş. Suyu sevmeyen kısma ise hidrofob denir. Apolar kısımda hidrofob olarak adlanıyor. Bak şuraya daireyi alınca şöyle bir baş, şurası da kuyruk gibi durdu. Tamam mı? Suyu seven kısma hidrofil kısmı baş, geri kalana ise kuyruk kısmı diyeceğiz sabunda. Tamam mı? Olay bu aslında. Eğer sabunumuz sodyum içeriyorsa sert sabun ya da beyaz sabun olarak adlandırılır. Sodyumumuz potasyum içeriyorsa yumuşak sabun ya da Arap sabunu olarak adlandırılır. Bunu şöyle de kodlayabilirsin. Nuri Alço sert erkek, karısı yumuşak. Neymiş? Potasyum varsa yumuşak sabun, sodyum varsa sert sabun. Sert sabun beyaz sabun olarak da biliniyor. Yumuşak sabunsa Arap sabunu olarak da biliniyor. Arap sabunu genellikle jel yumuşak şekilde bulunabilir. Sıvı şeklinde bulunabilir potasyumda olan kısmı. Tamam mı? Sabunun genel özellikleri buydu. Hani sabunla alakalı ne kadar detay bilmeliyiz diyordun ya, işte bu kadar detay bilmen lazım. Baş ve kuyruk kısmından oluşuyor. Baş kısmı polar, hidrofil kısım. Diğer kısımsa apolar, hidrofob kısımmış. Şimdi suyun yüzey gerilimi azaltan maddeler yüzey aktif maddeler denir. Sabun ve deterjan ise yüzey aktif maddelerdir. Yani suyun yüzey gerilimini azaltırlar ki suyun yüzey gerilimi olayına çok fazla girmiyorum. Yüzey aktif maddeler suyun yüzey gerilimini düşürerek köpük oluşmasını sağlar.
Sabunlar köpürüyor mu? Köpürüyor. Deterjanlar köpürüyor mu? Köpürüyor. Bunların nedeni neymiş? Yüzey aktif olmasıymış. Peki sabun bu temizleme olayını nasıl yapıyor? Bak buraya. Yüzey aktif maddelerin hidrofob kısmı kirleri sararken hidrofil kısmı suya yönelir. Bu şekilde kolloidal boyutlarda miseller oluşarak kirlerin uzaklaşması sağlanır. Burada sana modelleyelim. Bu kir. Şimdi kir apolar bir madde. Yaz, not yaz. Kir neymiş? Apolarmış. Şimdi apolar apoları çekecek. Sabunun da apolar kısmı, kuyruk kısmı kiri saracak. Tamam mı? Sen suyla yıkarsan su da polar kısmına yapışıyor sabunun. Su giderken akarken ne yapıyor? Başından tutup çekiyor bunları. Çekerek böylelikle yüzeyden kiri alıp götürüyorlar. İşte buna ise misel demişiz bu yapıya. Tamam. Kirin temizlenmesi böyle gerçekleşiyor. Sabunun genel özellikleri. Yine bunlar senin genelde bildiğin şeyler. Bitkisel ya da hayvansal maddelerden elde edilebilir. Doğada kendiliğinden parçalanır. Yani biyobozunurdur. Çevre kirliliği yaratmaz sabun. Toprak ve su kirliliğine neden olmaz. İnsan vücuduna zarar yok denecek kadar azdır. Sert sularda, yani içerisinden bol miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonu içeren sularda çözülmeyen sabun taşı denilen bir çökelek oluşturur. Bu da sert suları iyi köpürmemesine neden olur. Tekstil ürünlerini sabun yıpratmaz diyoruz. Katı sabun fayda zararları var. Sıvı sabun fayda zararları var. Hani bunlara bir baksanız, şöyle bir yüzeysel okusanız yeterli. Öyle not almanıza ya da aklınıza tutmanıza gerek yok. Burada en önemli kısım sabunda işte kimyasal yapısı, baş kuyruk kısmı, hidrofil, hidrofob kısmı, bir de kiri çıkarma kısmı. Ama katı sabun, sıvı sabun, bunların fayda zararlarını detaylıca gireyim hocam dediğiniz zaman zaten bunlar gündelik hayatta bildiğiniz şeyler. İşte faydalar demiş katı sabun. Ciltteki kiri temizler. Eldesi kolay ve ekonomiktir. Doğada kolay bozunur. Zararları ise cilt çok kullanırsan cildi kurutur demiş. Islak kalan yüzeylerde bakteri ve mantar oluşmasına neden olurlar. Sıvı sabunlarda yine ciltteki kiri temizler. Daha hijyeniktir katı sabuna göre ve kullanımı daha kolaydır. pH'ı istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Burada daha rahat elde eden sıvı sabun olduğundan dolayı farklı katkı maddeleriyle cildine göre sabun elde ettirebiliyorsun. Zararlıysa bunları sakladığın kaplar çevre kirliliğine neden oluyor. Dediğim gibi çok yüzeysel geçsen de olur buraya. Ben de öyle yaptım. Örneğimiz var. Örnek 1. Sabunlar için aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sabun eldesinden sodyum hidroksit kullanılırsa bak sodyum gelir. Nuri alço sert erkek, karısı yumuşak. Sert sabun elde edilir. Doğru. Hidrofob ve hidrofil kısımlarından oluşur. Bir baş kısmı var. Bunun da bir kuyruğu vardı. Kuyruk kısmı suyu sevmeyen apolar kısım hidrofob. Hidrofob, suyu seven kısımsa hidrofil olacak. Evet. Yüzey aktif maddelerdir. Evet. pH değeri bu temizlik madde, yani sabun ve deterjan bazik maddelerdir.
Bazik maddeler olduğundan dolayı da pH 7'den büyüktür, küçüktür diyor. Yanlış. Hocam yağ asitleriyle sodyum tuzu dediniz. Yağ asitlerindeki asitten sabun asit diyemez miyiz? Yağ asitleri zayıf asitlerdir. KOH ya da NaOH ise kuvvetli bazdır. Bir araya geldiğinde nötrleşme tepkimesi olur. Biliyorsun kuvvetli baz zayıf asitle bazik bir tuz oluşur demiştik. Oluşan tuz bazik olmasından kaynaklı pH 7'den büyük olacak. Tamam mı? Katı sabunların soğuk suda temizlenmesi etkisi azdır diyor. Doğru bir ifade. Zaten gündelik hayatta bunu görüyorsundur. Sıcaklık artarsa çözülme hızlanır. Örnek 2. Yukarıdaki iskelet formülü verilen madde ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bak burası kuyruk. Kuyruk olduğundan dolayı hidrofob. Hidrofob. Burası ise hidrofil. Hidrofil kısım. Yağ asidin sodyum tuzudur diyor. Sodyum var. Evet, sodyum tuzudur. Yaygın adı beyaz sabundur. Nuri Alço sert erkek, karısı yumuşak demiştik. Evet, beyaz sabun. A ucuna kıyrık kısmı denir. Doğru. Oda sıcaklığında jel halindedir diyor. Sert sabunlar jel halinde değil. Yumuşak sabunlar jel halinde. D seçeneği yanlış. B ucu hidrofil özellik gösterir diyor. Bu da yine doğru bir ifadeydi. Geçiyoruz. Deterjanlar. Yine benzer yapıda, hani sabuna birebir benzer neredeyse. Deterjanlar etken madde olarak 10 ile 14 arasında karbon sayısına sahip alkil sülfat ve sülfonatların sodyum tuzlarını içeren temizlik maddeleridir diyor. Sabun gibi polar yani suyu seven hidrofil kısım ve apolar suyu sevmeyen hidrofob kısımdan oluşur. Bak şurası doğal olarak apolar olan hidrofob kısım. Şurada ise yapısında en az 3 tür atom olduğundan dolayı polar kısım var. Polar kısım da hidrofil olur. Suyu sevmiş olduğundan dolayı. Etken maddemizde sodyum lauril sülfat, sodyum dedosil, benzen sülfonat. Hocam bunları bilmeli miyim? Ya sodyum lauril sülfat dediği zaman şöyle bir S'li bir şey olduğu aklına gelsin. Benzen dediğinde ise şu altıgen yapı aklına gelsin, tamam mı? Bu şekilleri gördüğünde yakalarsın zaten soruyu. Detaylıca bu formülleri bilmene gerek yok. Ama benzen sülfonat dediğinde şöyle bir yapı aklına canlanacak, tamam mı? Ya hocam yukarıda çizgi var, aşağıda CH yazıyor. Organik kimyada göreceksin aslında şundan da her biri CH. Yani bunu farklı bir şekilde de gösterebiliyorsun. Buna iskelet gösterim deniyor. Organik kimyada pekiştirirsin. Aslında şunların her biri CH2, CH2 zincirleri. Tamam mı? Yani aynı şey. Burayla orası farklı şey değil. Sadece baş kısımları farklı. Birisinin baş kısmında şöyle altıgen var. Diğerinde ise altıgen yok. Altıgen olana benzen diyorsun. Olmayana ise benzensiz kısım diyorsun. Tamam mı? Deterjanın özellikleri. Demiştik ki yüzey aktif madde.
Sentetik petrol kaynaklı. Bak diğeri hayvansal ve bitkisel olabiliyordu. Bu direkt petrol kaynaklı kimyasal maddelerden üretiliyor. Doğada zor parçalananlar biyobozunur değil. Bu nedenle çevre kirliliğine yol açarlar ki deterjanların bilmenin gereken en önemli özelliği bu. Sabunla arasındaki temel fark da bu. Sabun çevre kirliliği oluşturmazken deterjan oluşturuyor. Cildi tahriş eder. Sert sularda dahi köpürür. Yine sabunla temel farkı bu. Sabun sert sularda köpürmezken deterjan köpürüyordu. Kıyafetleri etkileri çok iyidir. Kıyafetleri temizler ama yıpratır. Yine sabunla da temel farkı budur diyeceğiz. Tamam. Örnek 3. Deterjanlar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Sert sularda bile temizleme etkisi iyidir. Çevreye zarar verir. Bitkisel değil, fosil yakıt kaynaklıdır. Cevabımız C seçeneği. Aktif maddelerin sodyum lauril sülfonat ve sodyum lauril benzen sülfonattır diyor. Aynen. Aynen kanka. Doğada zor parçalanırlar, biyobozunur değil ki zaten bundan dolayı da çevreyi kirletirler demiştik. Doğru bir ifade. Dördüncü örnek. Yukarıdaki özelliklerden hangileri hem sabunlar hem de deterjan için ortak özelliktir demiş. Hidrofob ve hidrofil kısım içerme doğru. Yüzey aktif maddeler ancak deterjanlar doğada kolay parçalanmıyorlar. O yüzden 3 yanlış, 1 ve 2 doğrudur diyoruz. Şimdi sabun ve deterjanları noktaladık. Zaten en uzun ve en fazla karşımıza soru gelen kısım orasıydı. Şimdi bir diğer başlığımız şampuan ve diş macunu. Yine gündelik hayatta bunları biliyorsun. Faydalarını, zararlarını sana tek tek anlatmama gerek yok. Birisi saçını, kafanı temizliyor. Diğeri de dişini temizliyor. Bunları bil yeter. Ya hocam burada sen uzun uzun yazmışsın. Ya uzun uzun yazdık da kitap diye yazdık yani. Bunların hepsini ben okumuyorum ya. Siz mi okuyacaksınız? Direkt geçiyorum arkadaşlar. Bunların kişisel temizlik malzeme olduğunu bilsen yeterli. Bu kadar. Farklı bir şey bilmene gerek yok. Hijyen amacıyla kullanılan temizlik maddeleri. Bak burada bilmen gereken birkaç nokta var. Sağlığa zarar verecek ortamlardan korunmak için yapılacak uygulamalar ve alınan temizlik önlemlerinin tümüne hijyen olarak biz tanımlıyoruz. Hijyen temizlik yapılırken ortamda bulunan zararlı bakteri, virüs ve mikropları engellemek ve ortamdan kaldırmak demektir. Yani hijyen dediğinde yalnız kiri temizlemiyorsun, aynı zamanda bakteri ve virüsü de ortadan kaldırıyorsun. Bunun için de kullandığımız iki tane temel madde var. Birisi çamaşır suyu, birisi ise kireç kaymağı. Çamaşır suyunun etken maddesi sodyum hipoklorittir ki bunun formülünü bil. 2017 YGS sınavında bunu sorduklarını daha önce sormuştum. Soru aynen şöyleydi. Yaygın adı sodyum hipoklorit olan çamaşır suyunun, pardon, yaygın adı çamaşır suyu olan sodyum hipokloritin formülü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuştu. Seçeneklerde de şunlar vardı. Yani birbirine çok benzer seçeneklerdi. Zaten o zamana kadar biz de doğru düzgün bunu anlatmıyorduk. Böyle sordukları zaman anlatmaya başlamıştık yani. Direkt seçenekler bunlardı. Sadece şuradaki oksijenlerin miktarı değişiyordu. Yani formülü bilmem lazım hocam diye soruyorsan aynen bilmen lazım ki bundan bir önceki ünitede de bunu söylemiştim. Tamam mı?
Geçiyorum. Su dezenfektan olarak da yine kullanılabiliyor. Zaten verdiğim özelliklerde içerisinde bu tür maddenin içerisinde sadece bir madde yok, birden fazla madde vardır. Bu maddelerden bazıları işte sodyum perborat ya da sodyum perkarbonat, bu tarz maddeler de yine çamaşır suyu içerebilir. Kireç kaymağı formülü şu. Hani çok TYT sınavlarında, denemelerinde belki karşına gelir ama ÖSYM'nin çok soracağı bir şey olduğunu düşünmüyorum kireç kaymağının formülünü. Kalsiyum hipoklorittir. Sodyum hipoklorit yani Cl Na ClO çamaşır suyu, kalsiyum hipoklorit. Kalsiyumun yükü biliyorsun artı 2, o yüzden ClO'da şöyle bir 2 olacak. Bu da kireç kaymağı olarak adlandırılıyor. Kireçli su süspansiyonlarında klor gazı geçirerek elde edilir. Mikroorganizmaların parçalandığı için gıda ve temizlik sektöründe kullanılır. Bak bu kireç kaymağı için önemli noktalardan birisi gıda sektöründe de kullanılıyormuş. Reçel yapımında yumuşak ve meyvenin dağılması için kullanılabilir ki bu da böyle TYT sınavlarında bazen karşına gelebilecek spesifik bir özelliği. Konu buydu. İki tane örneğimiz var, onlara da bakalım. Hijyen amacıyla kullanılan temizlik malzemeleri olan çamaşır suyu ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Aşındırıcı ve zararlı etkiye sahiptir. Evet. Mikrop öldürücü etkisi vardır ki hidrojende kullanıyoruz. Evet. Tuz ruhu ile birleştirmemen lazım. Bir önceki ünitede söylemiştim. Bunları birleştirirsen klor gazı açığa çıkıyor. Klor gazı ise oldukça zararlı bir maddeydi. Evet. Cevabımız 1, 2, 3 doğru olacak. Örnek 6. Temizlik maddeleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Sabunlar yağ ve kuvvetli bir bazın tepkimesinden elde edilir ki yağ asitleriyle işte sut kostik ya da potas kostik. Bunlar bir araya geldiğinde sert sabun ya da yumuşak sabun oluşuyordu. Doğru. Çamaşır suyu hijyen amaçlı kullanılabilir. Diş macunu, bu tarz temizlik maddeleri genellikle bazik maddelerdir arkadaşlar. Doğru bir ifade. Cevabımız 1, 2, 3 olacak. Tamam. Daha devam edeceğiz ama süre biraz uzadı. Küçük bir ara verelim. Tamam. Aradan sonra görüşmek üzere. Kendine iyi bak.